Mi?
S kaç?
Beş.
S beş. Yaz yapma ya.
Mikrofonu götüne sokma bak.
Sesimi açayım mı? Düzelteyim mi?
Düzelt ya oğlum.
Düzelt düzelt. Bakayım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam aptal. Seni düzelt, düzelt ya.
Ses problemi konuş.
Tam selamun aleyküm.
Mal ya.
Selamlar.
Aleykümselam. İnsan ol. Bakayım. Şu an şeyde tam dur. Sen O B S'ni ne zaman indirdin ya? Ya şeyinde indir. O B S'in kendi sitesi var, orada indir. Belki şey son sürüm mü senin? Son sürümü indir dene, belki olur. Bazen öyle oluyor.
O B S'yi indirdim, şimdi ne yapacağım?
Şey yapma.
Götüne vereceğim.
Gel gel, oda gel. Sinan gel Sinan.
S kaç lan?
Tamam tamam sil yükle şey.
S kaç?
Ses kapandı. Ses açıldı. Kullanıcı.